Dünyanın en büyük fake'ini yedim biraz önce.
Beter ol.
Bahadır, bu fake'i seninle de paylaşmak isterim.
Paylaş o zaman, ben neyim? Güzel mi?
Bir an inanmıştım.
Güzel mi peki?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar hepinize selam ki.
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar yanımızda gene Mete var. Mete. M T. Namı değer M T. Aman kral, aman kral beni
Arka
Tam kafadan.
vursun. Aman kral sen de beni vursun bak. Aman kral vurursunuz vurursunuz beni.
İki kişi.
Ölürüm sonra.
Lan üstünel var lan.
Öyle mi diyorsun?
Bir kişi kaldı.
Helal. <coughs> Short'tan gelecek gibi bir vibe aldım ama. Hayırlısı be gülüm.
Ya birader neyine dileniyorsun hadi ya.
Git bir base'e bak bakayım lan. Base'de mi yatıyorum? Ne yapıyor? Nerede bu?
Adam bezde yatamaz oğlum, adam vurmuş.
Vurmuş mu? O zaman uzundur. Evet, evet. A site.
Sağ kapıda. B'ye geçecek büyük ihtimalle.
Koşursana be, ben adayım.
Gidemez ki. Süresi yetmez oğlum.
Ya orospu çocuğu ciddi ciddi bekletti ya bizi.
Olsun. Bekle, bekleyelim ne olacak?
Zula kazandı.
Nerede oğlum bu?
Bomba bölgelerini koru.
Anasının amına girmiş kardeşim, ben de bulamadım.
Hayalet Casper oldu amına koydum çocuğu. Neyse.
Eee Michigan. Eee. Michigan beni vuruyordu az daha. Michigan ya. Bana neler yaptı öyle. Uzun var ha. Biz niye iki kişiyiz?
Var da geçen yok. Varsa da short'tan falan geçmiştir.
İki kişiyiz oğlum biz.
Ben daha görmedim.
Allah belanı vermesin ya. Yani sen ne köpek adamsın ya.
Artık tek kişi ya amına.
Double door'a pusmuş hayvan oğlu hayvanı. Geldi geldi. Short geldi. Short kafana atacak şimdi.
Bomba kuruldu.
Lat short. İnce olabilir. Bomba B'de yalnız. Kral.
Ananı sikeyim ya.
Vur oğlum tüneli. Vur oğlum tüneli. Tünelde lan, güven bana.
Sus da.
Bir daha çözüm. Şimdi. Oğlum adam benim gibi oynadı.
Gladio kazandı.
Bir daha fake verecektin öyle.
Bomba bölgelerini koru.
Hepsi çok kötüsün oğlum.
Ya kes sesini siker öldürürüm seni.
Kes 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 kes. iki bir.
Ananın amına koyayım senin o. Helal lan. Büyük ihtimal orospu çocuğuydu beni vuran.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
İki kişi.
iki, üç.
Üç kişi.
Ahmet girdi. Bir dört.
Oğlum Bahadır'ı tek mi buldunuz lan piçler?
Kasap. Bir kişi kaldı.
Nerede bu?
At T K'nı. Short galiba lan. Yo.
Bir göreyim. Bir göreyim. Onun bacısını kanatacağım.
Bekle ben sana info alayım. Vurmayacağım.
Long mu girdi lan bu? Nerede?
B B. Oto.
B oto mu? Aa, buradan yapacağım şimdi.
Zula kazandı.
Olur öyle.
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar onlar yarraydı çünkü ben mit geçtim.
Seni bir bloklayayım da aklın başına gelsin.
İnşallah ölürsün Ahmet.
Sağ ol amına koyayım.
<laughs>
Şerefsiz Bahadır.
Allah kötürümü.
Oğlum sen ben misin lan?
Şuna bak. Bana vuruyorlar ölüyorum ama. Sana vuruyorlar bir can. Ne güzel la. Şu şey var lan, uzun var.
Ananın Orası, orospu çocuğu ya.
<laughs> Yat aşağı lan.
<laughs>
Allah yeter mi birader? Yatacaksın öyle.
Kes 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 kes. Kötürüm. <laughs> Oğlum midden vurmak yetenek işi. Sende o yetenek olduğuna inanmıyorum.
S G. S G. Ben Berkay'ın babasını bile vururum bir tane.
Gladio kazandı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bomba bölgelerini koru.
Ben bir şey denemek istiyorum.
Dene.
Senin ananı sikeyim, canım kaldı.
O zaman bir kahve yap ver anne bana. He olur. Tamam bu şey yapınca yapınca. Evet. Evet babalos geldim. Neredeler? Bezde tam var mı? Bakayım. Var tabii. Karanlığı vurduk. Şorta bakıyoruz. Şort gelir mi? Evet gelmiyor. Çünkü pit var.
Bir kişi kaldı.
Piti mi vurdular? Evet piti vurdular. O zaman bu be.
B'den ben başladım. Gerçi ben B'den değil alt tünelden başladım ama.
Evet öldü.
Zula kazandı.
Öldü Sibel Kekil öldü. Sibel Kekil öldü.
Bomba bölgelerini koru.
Omi'de smoke atan ampute hanginiz? Hangi o I Q'su düşük? Geri zekalı. Kimseden ses yok.
<laughs> Bahadır senin yere mi öldün lan sen?
Adam asayt bro. Bas bas. Helal kötürüm.
Zula kazandı.
Kes sesini, senin götünü taşımaktan çok sıkıldım ben ya.
Tap bastığımda taş bende gözüküyor.
Bomba bölgelerini koru.
Aynen kral.
Ama ama sen biliyorsun yine.
Neden? Bir asistim fazla.
Ama sen biliyorsun yine.
Ok. Amına kodumun botu beynin girişine pusmuş ya.
İki kişi.
Uzun bir. Uzun öldü.
Bir kişi kaldı.
Helal.
Üç Zula kazandı. Kafadan.
Bomba bölgelerini koru.
Ne yaptı lan o? Bizden var mıydı? iki üç. Oğlum yeşilliği iki kere midden kapı arkası vurdum. Arkan geliyor M T. Söyledim.
Gelmiş bile orospu çocuğu.
Söyledim kral.
Keşke biraz erken söyleseydin kral.
Amına koyayım daha nasıl söyleyeyim?
Adam bana sıkmaya başladı yani. Bir tane daha uzun var. Double door. O ikisi de uzun, ikisi de uzun.
Bir kişi kaldı.
Öldü biri. O da uzun. Traktörün orada uzun da.
Michigan gel.
Uzun pitte pitte. Öldü.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Sus lan.
Ne dedi o?
Ne bileyim. Michigan bir. Oğlum vurduğum bir daha göstermiyor. Alo. M T inşallah ölürsün amin.
Bak. Bota bak bota. Aman koydum botuna bak.
Bir kişi kaldı.
Bu da B'de pusuyordur yine. Aynen öyle. Bot orospu çocuğu.
Zula kazandı.
Devre. Roller değişiyor.
M T şu saat kulesi var ya.
Sana girsin.
Bombayı kur ve patlat.
<laughs> Benden artan komple sana girsin kardeşim. <laughs>
Sen de bir şey yapmayacak ki.
Oğlum bu kadar büyük kadar büyük var ya. <laughs> Şu üç katlı yer girse sana yeter bu arada.
Uzun iki. Tamam biri öldü. Bir tane daha.
Michigan gel. Aa beni vurdu Michigan'a bak.
Heh, yat aşağı.
Michigan helal olsun Michigan. M T inşallah seni sikerler. Amin.
Kes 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 kes. Sikeceğim artık belanı. Orospu karı gibidirdir.
Aha. M T kötüsünün avgu.
İnşallah bıçak yersiniz ikiniz beraber.
Tövbe de lan.
Aman oğlum salaklar göt göte gidiyorlar ya.
Arkadaşlar site oynayın koşun. Double door girdi.
Mal aman.
Koş koş A'ya koş. Short başında bekliyor lan.
Lar demeseydim belki inanırdım.
Enti. Şey, şey yapmadım.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Evet Michigan.
B bir, B iki. B bir, B bir.
Benim bu A'ya girişim şaka mı? Şakaymış. Şakaymış. Tamamen şakaymış hem de. Bizim takımın kulağı yok kardeşim. Asla kulağı yok. M T Kör'ün de kulağı yok.
Kes sesini.
B'ye gidip bomba kursana. <laughs>
Ananı.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Sen şimdi adamın gururuyla niye oynadın?
Sana ne? B'de boş zaten. Siktir git B'ye hadi. Ben adamların olduğu yere gidiyorum.
Bomba kuruldu.
Ben bu salağı nasıl vuramadım ya? Mid.
İki kişi, bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Abi ne kadar kötüsün ya.
Sen benim yarrağımı ye.
Ne oldu, bir şey diyordun. En, en fazla ben vurdum, şöyle yaptım, böyle yaptım diyordun.
Bombayı kur ve patlat.
Ne oldu o iş?
Ya amına koydum. Ben midden baktım ki rahat rahat geç. Adamlara git vur diye.
Aynen, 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 aynen.
Sen ne sandın ki? He?
B iki.
Sen ağlama diye saldım bu arada. Sen ne sandın oğlum?
B üç lan. B üç, B üç.
Olabilir. Olabilir.
İnşallah ölürsün.
İki kişi. Üç kişi tam kafadan.
Ne demiştin? Allah'ım havadan kemik yağdı.
Daha şimdiden kilini çalmam lazım.
Köpeğin duası kabul olsun. Amin.
Tek başınasın.
Ay amına kodumun çocuğu.
<laughs> Ampute.
Bomba kuruldu.
Info da yok. Öleceksin. Oh. Al ses içine. Se- ses kastırmayacağım sana. Susmayacağım ama.
Kasap. Bir kişi kaldı.
Vay amına koyayım. Ölme ona ölme.
Ananın şerefsiz ya.
Oh. Yat lan aşağı maymun seni. <laughs> He amık Bahadır'ı.
Şimdi senin götüne koyayım bu arada kral.
Öyle yatarsın aşağı. Öyle yatarsın aşağı.
Sen tek kalınca yarrağı verin mi?
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Bak şimdi bak izle, ben gördüğümü vuracağım.
Yarrak vuracaksın. Peşinden geleyim de
Sağ hiçbir sikim bırakmayacağım.
Bombayı kur ve patlat.
çalayım killerini gör benim amına. Hadi yürü. Nereye gidiyoruz?
Baba benim amına koyduğum yaşamayacak da.
<laughs>
Sen bir siktir git hayatından.
Enti az daha patladın.
Ananı Vay orospu çocuğu seni.
<laughs> Kötürüm. Kötürüm. Az siktir be, bıçağı takılmadı bunu.
Heh yat aşağı maymun. Yat aşağı.
Bıçağı takılmadı bana.
Sen ben sen kendini ben mi sandın?
Ya amını yediğim, sen ne sanıyorsun ya? Ya sen, sen ne anlatıyorsun ya?
Gladio kazandı.
Amık kötüsü seni.
Bombayı kur ve patlat.
Maymun çocuğu seni.
Short.
Yattın mı lan aşağı maymun?
Ha.
Öyle sikerler adamı.
Sen benim yarrağımı yok.
O ne lan A F K'ymış.
Kur kur B bomba kur kur kur. Kur hemen. Adamlar ağla. Ente lan.
Heh yat aşağı Bahadır.
Zula kazandı.
Maymun Bahadır. Kötü Bahadır. on dokuz kilo olan Bahadır.
Maçı kazandın.
Heh.
Evet arkadaşlar.
Zirve tek kişiliktir kral. Sesin gelmiyor. Arkadaşlar bu kötüyü gördünüz.
Kö kötür, kötürüm birinci oldu. Kendini bir sik sanıyor hala.
Aynen aynen. Her zaman halim. Her zaman halim kardeşim ağla.
Çenebaz birinci oldu. Kendinize bakın, görüşmek dileğiyle.
Oh. Bay bay. Son.